Oğlum şimdi yaşımı ayarlayayım da. Yaşım 65. <laughs> Şimdi oğlum için oyun oynayacağım. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Ölmedi mi lan o?
Ya baba çarı mahvediyorsun. Çarı sakın mahvetme bak, mermiyi çok harcıyorsun.
Oğlum, oğlum bu adam üstüme geliyor lan. Lan oğlum. Öldüm ya. Öldüm.
Ya baba yeter artık, lütfen yeter artık ya. Hep ölüyorsun ya. Yeter. Çarı mahvettim baba. Arkadaşlarım dalga geçecek benimle.
Merak etme oğlum. Şimdi hepsini öldüreceğim. Senin için kazanacağım bu maçı. Hiç merak etme sen. Gelin bakalım buraya. Oğlum için öleceksiniz lan. Gel lan buraya. Ya bu adam ölmüyor ya. Kaçma, buraya gel. Kaçma. Kaçma dedim. Sana dedim kaçma ya. Ay, adamı öldürdüm. Şu bulutlara gireyim de saklanın bari. Lan canım gidiyor. Allah Allah. Ya ay öldüm ya.
Ya baba yeter artık, hep ölüyorsun ya. Berbat ettin çarı, mahvettin.
Bulutlar beni öldürdü oğlum. Bakayım, bakayım, bakayım.
Let's do this.
Gelin lan buraya. Hepiniz bittiniz. Hepinizi öldüreceğim oğlum için. Hepinizi öldüreceğim. La, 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 la yine öldüm. <laughs>
Ya baba yeter artık. Hep ölüyorsun ya.
Oğlum mermim bitti. Mermim olsa hepsini öldürmüştüm. Onlar görür şimdi gününü. Hepsini öldüreceğim. Merak etme oğlum.
Tamam baba ama dikkatli oyna. Tamam mı? Lütfen artık ölme. Herkes benimle dalga geçecek.
Hepinizi mahvedeceğim lan oğlum için. Bekleyin şimdi siz. Siz bekleyin şimdi, göreceksiniz.
Let's do this.
Şimdi göreceksiniz. Ölsenize ya. Çok sinirlendim. Ölün. Oh öldü ya çok şükür. Bir kişi öldür. Lan bu kim? Oğlum bu kel adam çok vuruyor. Lan bu kel adam çok vuruyor oğlum.
Ya baba ona dikkat et. O keliyle kafasıyla vuruyor ya. <laughs> Yine öldün baba, yeter artık.
Oğlum, oğlum. Kel adam beni öldürdü oğlum. <laughs>